Fatma Gül'cüm, başka neler yapacaksın?
Buyurun.
Neler var kafanda? Nasıl gidiyor hayat? Sen bir polis çocuğusun benim gibi. Değil mi?
Evet, evet, evet. Babam emekli oldu. Buradan da tebrik ederim tekrar kendisini.
Harika. Ne kadar güzel. Gurur duyacak bir kız yetiştirmişler.
yirmi beş senedir kesinlikle abim var.
Başka kardeşin var mı? O ne iş yapıyor?
O dış ticaret mezunu. Şu an bir kafesi var, onu işletiyor.
Evet.
Onda devam.
Adriana Lima'mız bizim. Yani gerçekten ama Adriana Lima kadar güzel.
<laughs> Yok, nacizane.
Yani kimine göre Adriana Lima'dan daha da güzel.
Çok teşekkür ederim.
Daha güzel.
Evet.
Bana bakan güzel gözleriniz yüzünden.
Teşekkür ederiz. Sen peki be- beğenmediğin bir yerin var mıdır senin?
Çok teşekkür ederim.
Onu bize hepimize söyledi. Bana direkt söyleme.
Evet, size de söyledim arkadaşlar.
Evet. Evet. Ona göre arkadaşlar. <laughs>
Beğenmediğim bir yerim belki huyum olabilir.
Estetik, e, estetik var mı diye konuşuluyor. Var mı?
Herkes soruyor. Yok arkadaşlar, benzemek için de bir çabam yok. Bunu bana yakıştıran yine sizlersiniz. Medya bana bunu yakıştırdı.
Evet.
Ben hiçbir zaman benziyorum diye bir iddia etmedim.
Bir ukalalık yapmadım diyorsun böyle. Harikasın.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Yok.
Harikasın. Vay be, Kanal D'de nereden nereye bak.
Tabii ki.
Gördün mü?
Yani hayat çok enteresan şeyler getiriyor. Ben de aklımda yoktu uçarken e, işi bırakıp e, eğitim alıp spikerlik, sunuculukla ilgili bir şeyler yapabileceğim ya da Kanal D koridorlarında dolaşıp bir anda Survivor'a gidip oradan sonra e, şimdi bir reklamda da oynadım. E, farklı yani her an her şey olabiliyor benim hayatımda.
Şimdi bunu bunu ama şöyle konuşmak lazım çok kısa. Hayat evet bir anda hosteslik yaparken ya da Kanal D'nin binasının girişine çalışırken bir anda hayat seni buraya getirebilir. Doğru. Ama yani birçok insan için de bu bir tercih. Hayat beni buraya getirmesin diyen de birçok insan var. Çünkü bizim meslek herkesin tercih edeceği, televizyonun karşısına çıkmak herkesin tercih edeceği bir şey değil.
Tabii ki. Bir meslek değil.
Bizim işin en kötü tarafı bence sizin yarın ünlü olma şansınız var. Bu bir şanssa şayet bizim yarın artık ünsüz olma şansımız yok. Ondan dolayı biz geri dönüşü olmayan bir yola girdiğimiz için artık bu yolun içinde kendimizce eğlenmeye ve keyif almaya ve tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Onun için girdim mi çıkamayacağım bir yengeç sepeti. <laughs> Bu e, ondan dolayı isteyen için, gerçekten isteyen için çok keyifli. Ama hasbelkader girdim, aa ünlü olayım bir heves, büyük yanılgı, geri dönüş de yok onun.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Sen ne hissediyorsun Engin, bu ünlülükle ilgili tadını çıkartabiliyor musun yoksa?
Şimdi yalan olur eğer ki ünlülük çok boş bilmem ne bir şey dersek o yalan olur. Yani ünlülük güzel bir şey, şöhret güzel bir şey, tanınmak güzel bir şey ama sanırım şeyin farkında olmak lazım.
Evet.
Bir gün geçecek gidecek bunlar. Ve yani ne için ünlüyüz? Bu şu an yaratabildiğimiz için ünlüyüz. Boş olmadığı sürece güzel.
Evet, geçtiği gün, geçtiği günü de hemen her meslek için geçerli canım.
Neden olmasın? Ya- Ertesi gün yok yani.
Genel müdür olursun bankada, onun da geçtiği bir gün var. Yani hani bu sohbetleri şimdi boş boş yapmayayım ama e, o güne de hazırlıklı olmak, bu Fatma Gül'e biraz söylüyoruz. Yeni geldiği için Fatma Gül için söylediğimiz cümleler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.